Bursa, Osmanlı İmparatorluğu'nun Söğüt'ten sonra ikinci başkenti. Evliya Çelebi Bursa'dan ruhaniyetli bir şehirdir diye söze başlıyor. Sadrazam Keçeci Fuat Paşa, Bursa, Osmanlı tarihinin başlangıcıdır diyor. Ekrem Hakkı Ayverdi ise Osmanlı Mimarisinin İlk Devri adlı eserinde şunları yazıyor. Bursa, uzun müddet Osmanlı sanatının mihrakı ve Anadolu ticaretinin merkezi oldu. Bursa alındığı zaman kale içine sıkışmış, kapalı, büyüyecek bir kasabaydı. Bu kasabadan bir dünya şehri çıkarmak için on on iki yıl geçmesi kafi geldi. Gerçekten de Türk tarihinin, Türk sanatının bir bölümü Bursa'da her adım başında bir cami, bir medrese, bir kervansaray, bir türbe, bir çeşme, bir çınar, bir destan, bir türkü, bir oyunla süslü olarak bizi sımsıcak sarıyor. İmparatorluğun ilk altı padişahı Bursa'da toprağa verildi. Bizans'tan fethedildiği zaman büyüyecek bir kasaba olan Bursa, on yedinci asır ortalarında iki yüz elli bin nüfusuyla, üç yüz elli yedi camiiyle, altı yüz seksen yedi mescidiyle, büyük medreseleriyle, okullarıyla ve canlı ticaretiyle dünyanın en zengin başkentleri arasında yer aldı. Bursa'yı ilk kuşatan birinci Osmanlı Padişahı Osman Gazi oldu. Fakat Bursa, onun oğlu Orhan Gazi'nin yiğit akıncılarının kılıçlarıyla düştü.